Evet Orkun. Her bir bokolog olarak her bir bu.
Her bir bokolog. Hızlı söyle bakayım. Her bir bokolog.
Tamam, çok güzel söyledin. Gelsin şey.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun abi yani kullanmayalım mı? Ne yapalım? Hani nedir bu şeyin derdi?
Abi kullanmamak mümkün değil dediğim gibi tabii de.
Yani evet yani ne yapalım?
Yani şehir hayatında yaşıyorsan kullanacaksın da. Şimdi ya ağlama. Vay efendim oram buram bilmem ne diye yani. Burada şunu ancak ağlayabilirsin. Ya arkadaş ben WhatsApp'a bir ton para veriyorum. Benim bilgimi satamazsın abi. Paralı olsa evet. Bedava kullandığın hizmetler için herifler eninde sonunda öyle de beyan etseler, böyle de beyan etseler bir şeyler bir yerde yaparlar. Ya ağlamayacaksın ya da en azından hani çok fazla özelimde bu kadar da fazla olmasın diyorsan kendi çapında yapabildiğin kadarını yapacaksın.
Yani bir yerden
Ama bu tabii senin Big Brother'lıktan kurtarmıyor yani. Big Brother is always watching.
bir şekilde ensendeler, ensen değil.
O zaten kucaktasın yani. Ona yapabileceğin hiçbir şey yok.
Ense,
Ama hani biraz daha azaltabilirsin. İşte mesela şu çok büyük ikiyüzlülük. Hem yani Messenger'ı yükle cep telefonuna. Zaten ver bütün telefon bilgilerini yıllar önceden. Sonra vay efendim WhatsApp benim telefonlarımı biliyor. Vay efendim WhatsApp bunları oraya buraya veremez. Ulan sen Messenger'la daha alasını verdin zaten. Yani bu kadar cahil olma bari o noktada.
Geçmiş olsun.
O zaman Messenger mesela uninstall edebilirsin. Ben mesela Facebook'a hala cep telefonumu vermedim. Her gün de soruyor abi. Cep telefonuna girmek istemez misin? Cep telefonuna gir de gir. Yok abi.
Ha.
Mesela o kayıtlarda işte bak e-mail'le bir şey olur, yalan olur, oradan recover ederiz falan. Ya ben vermiyorum telefonu. Messenger yüklemiyorum abi. Ben Facebook'ta bugüne kadar işte ben şuradayım hani buradasın fotoğrafı çekiyorsun mesela diyelim atıyorsun paylaşıyorsun. Şurada işte hemen işte şey servisleri açmak istemez misin? Web servisleri nerede olduğunu da tagle. Hadi bak burada mısın? Bunu da işaretle bak buradasın mesela. Hayır abi o servisleri de açmıyorum. Fotoğrafı atıyorum. Nerede olduğumu bilmelerini o saatte orada nerede dakika o gerek yok. Ya bir sürü şey var bir nebze yapılabilecek ama insanlar Instagram artı Facebook'ta yaşıyorlar. Hele bir de Swarm'la da zaten bir yandan her dakika yükleri her dakika veriyorlar coşkuyu.
Coşkuyu veriyorlar yani. Evet.
O zaman hem oradan oradan götünü aç.
Evet.
Ondan sonra öbür tarafta vay benim gözlerim gözüktü. Yani böyle bir dünya yok.
Anlaşıldı. Yani biraz daha bilinçli kullanmak gerekecek bu işi. İşin şey kısmı
Ya evet ya biraz bu kadar her şeyinizi emanet edeceğini azıcık öğrenin diyorum ben sadece. Ya da mesela açıp soranlar oluyor.
yani evet.
Sorun ne olacak? Sormakta bir şey yok. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Burada yine geldi.
Yazıyorum yazıyorum okumuyorlar.
Yazıyor. <laughs> Burada Orkun'a geldi yine.
Gitti.
Orkun kendine paya çıkarttı hemen.
Bilmemek ayıp değil abi.
<laughs> Ben biliyorum diyor.
Sorunca anlatıyor millete. <laughs> Bilen bir sürü insan var yani.
<laughs> Peki Orkun.
Öyle mi böyle mi diye sorun yani ağlamadan önce.
Evet.
Ama tek bir şey var. Her önüne geleni atıp forward etme. Bir oku. Bazı şeyler için konuyu bilmeye gerek yok. Yani düz çok basit bir ilkokul zekasıyla o yazılan şeyin gerçek olmasının mümkün olamayacağını akıl edebilirsin.
Orkun bak linç gelecek. Bunu YouTube'a yükleyeceğiz.
Ya gelsin linçler, ben alışkınım.
Seni linçi gelecek böyle var ağzını burnunu millet dağıtacak, dayağı yiyeceksin yani.
Oh gelsin. Linçler gelsin. David Lynch gelsin hatta.
<laughs> Hiç sevilmeyen bir adam olarak.
Hiç.
Ben de çok sevilmem gerçi ama yani.
Ben daha da seviyorum. Hiç önemli değil.
<laughs>
Zikimde değil. <laughs>
Estağfurullah. Neyse. Çok güzel bence başardık bu işi.
Evet.
Çok böyle şartlar altında.
Evet, güzel oldu.
Seni stüdyonda görmüş oldum. Yani
Burada böyle arada herkes kendi bildiği konularda uzmanları davet ederiz.
evet. Evet öyle bir şeyler yapalım.
Onlara da geyik yaparız. Sorarız ederiz.
Yani neymiş ne değilmiş biz de öğrenmiş oluruz.
Tamam.
Daha güzel yarınlara, geyiklere inşallah.
Daha nice geyiklere inşallah.
Öpüyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben Engin Şenel, Orkun Arıörük Basta. <laughs>
<laughs> Basta basçı yok.
Basacak. <laughs>
<laughs> Evet, bundan sonra esprilere tuşe de yapacağız. Tamam, bir espri yapınca kendi esprisine kendi tuşe yapan adam.
Tuşe de tamam. Evet. Kendi ismini.
Tamam, mantıklı.
Evet, o güzel oldu. Hadi görüşmek üzere dostlar.
Hadi eyvallah.
Görüşürüz.